Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah Resulü'nün yumuşak huyluluğu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insan neslinin en mülayimi idi. Ayşe validemiz şöyle der: Ahlakı Hazreti Peygamber'den daha güzel bir başkası yoktur. Ashabından veya ailesinden kim onu çağırsa hemen buyur derdi. Sahip olduğu yüce ahlak sebebiyle Allah Teala muhakkak ki sen büyük bir ahlak üzeresin ayeti kerimesini inzal buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında hiçbir zaman nefsi için intikam almamış, daima af tevzi etmiştir. Yine Hazreti Ayşe annemiz, onun yüce ahlakındaki mülayemet halinden birkaç hususu da şöyle ifade eder. O hiç kimseyi ayıplamaz, kötülüğe mukabele etmez, af ve hoşgörüyle muamele eder, kötülükten uzak kalırdı. Nefsi için bir kimseden intikam almış değildir. Hiçbir köle ve hizmetçiye, hatta bir hayvana bile haksızlıkla dokunmamıştır. Hazreti Enes radıyallahu anh Fahri Kainat Efendimiz'i anlatırken şöyle demiştir: Ben Resulullah'ın ellerinden daha yumuşak ne bir atlasa ne de bir ipeğe dokunmadım. Allah Resulü'nün kokusundan daha hoş bir raihada koklamadım. Efendimiz'e tam on yıl hizmet ettim. Bana bir defa bile öf demedi. Yaptığım bir şey sebebiyle niçin böyle yaptın demediği gibi, yapmadığım bir şey sebebiyle de şöyle yapsan olmaz mıydı demedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabiyi, sende Allah'ın sevdiği iki güzel haslet var. Hilim yani yumuşak huyluluk ve teenni yani ihtiyatlılık sözleriyle methetmişlerdi.
Bedevinin biri Mescid-i Nebevi'de küçük abdestini bozmuştu. Sahabiler hemen onu azarlamaya başladılar. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhisselam, adamı kendi haline bırakın, abdest bozduğu yere bir kova su dökün. Siz kolaylık göstermek için gönderildiniz, zorluk çıkarmak için değil buyurdular. Sonra da o kimseye mescitlerin ehemmiyetini ve adabını tatlı bir dille izah ettiler. Enes radıyallahu anh yine şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yürüyordum. Üzerinde necran kumaşından yapılmış, kenarları sert ve kalın bir hırka vardı. Bir bedevi Resul-i Ekrem'e yetişerek hırkasını sertçe çekti. Hırkanın boynuna gelen kısmına baktım. Bedevinin sertçe çekmesinden dolayı hırkanın kenarı boynunu acıtmıştı. Daha sonra bedevi, ey Muhammed, elinde bulunan Allah'a ait mallardan bana da verilmesini emret dedi. Fahri Kainat Efendimiz Bedevi'ye dönüp tebessüm etti. Sonra da ona bir şeyler verilmesini emir buyurdular. Nitekim onun tebliğ vazifesindeki muvaffakiyeti de bu yüksek hallerinin bir bereketi olmuştur. Cenab-ı Hak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu husustaki kemalini şöyle bildirir. Bismillah. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Resulüm! O vakit Allah'tan bir rahmet ile onlara yumuşak davrandın. Şayet sen kaba ve katı yürekli olsaydın, hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi. Gerçekten de o günkü cahiliye insanları onun yumuşak tabiatlı, affedici, güzel ahlaklı, halim ve müsamahakar şahsiyeti karşısında bir mum gibi erimiş, vahşet ve huysuzluklarından kurtularak o insanlık nurunun etrafında pervane olmuşlardır. Çünkü o insanlığın hüsranını değil, hidayetini istiyordu. Azabı değil, rahmeti temsil ediyordu.
Salat ve selam Efendimiz'e, al ve ashabına ve ehli beytine olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.